Değerli dostlar merhabalar. Ardanuç Cehennem Deresi Kanyonu'ndayız. Ve burada Cehennem Deresi'nde cennet yaşanıyor projesi uygulanmaya başlandı. Projenin sahipleri burada. DOKAP var, DOKA var. Efendim, Ardanuç Kaymakamlığı var. Sanayi Ticaret Bakanlığı var. Ardanuç Deresi Kanyonu Altyapı Geliştirme Projesi ve Cam Köprü. Dikkat! Cam Köprü Projesi işi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla yapılmaktadır. Her şeyi yaptılar, her haltı yaptılar. Cam köprü yok. Cam köprü yok. Cehennem Deresi'nde cennet yaşanıyor dediklerinde cehennemin şuradaki bariyerleri var. Buyurun gelin. Gelin. Cehennem Deresi Kanyonu. Tabiat Parkı'ymış. Buyurun gelin Turgut Bey. Daha önceleri böyle uyarı panoları yoktu. Yağmurlu havalarda kanyona girmek yasaktır. İnsanlar istediği gibi girip çıkabiliyor. Taş düşebilir, evet düşebilir. Ayıyla çıkabilir. Telefon yazmak lazım. Evet, benim eleştirdiğim cehennem kapısı var.
Cehennem Deresi Kanyonu'nun cehennem kapısı bariyeri, giriyorum. Buradan turistler girecek. Gezi yapacaklar sevgili dostlar. Vallahi güzel. Kim düşündüyse helal olsun. Giriyorsunuz. Sonra ha çıkış nasıl olacak onu bilmiyorum. Çünkü sebep bir. Buraya girebilmeniz için şurada jeton atacaksınız. Jetonunu attınız, girdiniz. Girdik.
Jeton satan yeri var mı Sami?
Burada satacaklar.
Aşağıda.
Yaklaşabilirsin, sen yaklaş. Burada satacaklar ama mesela şunu aydınlatmaları lazım. Çıkarken ben çıkamadım yukarıya. Çıkamadım. Geriye nasıl döneceğim ya? Ya ben buradan geriye nasıl döneceğim? Yani buradan içeri girdik. Bu kapı ters açılmıyor. Açılmıyor. Bu tarafa açılıyor. Nasıl girecek? Nasıl gelecek adam? Bununla ilgili bir açıklama yok. Koydular bunu buraya. Ben hiç yakıştıramadım. Turizme hiç yakışmıyor. Dediğim gibi buranın ana öğesi cam köprüydü. O da nereden esinlenildi? Hatila Milli Parkı içerisinde bulunan cam terasın farklı versiyonunu farklı ilçede yapalım dediler. Yani bu bir adrenalin turizminin bir ayağı olacaktı. Köprü yok. Köprü yok. Ya inanılmaz bir şey. Her şeyi yaptılar. İşte bunları. <laughs> Alaka. Ne kadar kötü ama. Şu doğaya hiç mi hiç yakışmıyor. Ya cam köprü yok. Oranın üstünü paramparça ettiler ve kayayı yararak yol yaptılar ya. Yani şu milyonlarca yıllık kayayı kese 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 içinden yol yaparak geçtiler. Yani bilmiyorum, çok garip bir proje oldu. Söyledikleri, vaat ettiklerinin dışında bambaşka alakasız bir şey çıktı ortaya. Hayret edersiniz. Hani derler ya işte iyi bir heykeltıraştır bu adam. Senin heykelini yapacak. Adam heykel yapıyor, sana uzaktan bile benzemiyor. Öyle bir şey yaptılar. Şimdi dolayısıyla bu proje en başından hiç güzel proje olmadı. Kaç kaymakam değişti zaten. Kaç bürokrat değişti. O da ayrı bir şey. Bakalım bunu kaldıracaklar mı? Biz bir gündeme taşımıştık. Kötü. Kötüden de kötü. Böyle bir şey olamaz. Sağdan devam et.
Oraya mı gidiyorlar?
Evet, biz oraya gidiyoruz.
Abi arkadaşları takip edin, oradan geri Ardahan'a gelin.